Ik vond het een heel bijzondere ervaring om hier te mogen zijn.
Yani burada olmak benim için büyük, büyük bir ayrıcalıktı.
Uh, we hebben een heel erg warm welkom gehad.
Çok güzel, e, sıcak bir karşılama oldu Kayseri'de.
Ik vond het heel leuk om in gesprek te gaan met de ouderen.
Yaşlılarımızla çok güzel bir konuşmamız, sohbetlerimiz oldu.
Inholland Üniversitesi'nden iki tane öğretim üyemiz buraya bir ziyarette bulundu. Bunun amacı da Avrupa Birliği projeleri yapabilmek, Erasmus projeleri yapabilmekti.
Hollanda'dan geliyorum. Inholland Üniversitesi'nde çalışıyorum. Hoca olarak sosyal hizmetlerde ders veriyorum. Yaşlılar Merkezi'ne davet edildik. Misafirperver oldukları için. Etkinlik, etkinliklere katıldık. Birlikte dans ettik, şarkı söyledik, birbirimizi tanıdık ve çok onur duydum.
Hollanda'dan Inholland Üniversitesi ile bir ekiple bugün buradayız. Buradaki yaşlarımızla sohbet etme şansımız oldu. Hep birlikte türkü söyledik, hep birlikte dans ettik, halayımızı çektik. Çok çok teşekkür ediyorum Kayseri'ye.
bir Ekim Dünya Yaşlılara Saygı Günü münasebetiyle Kayseri Büyükşehir Belediyesi Mustafa Kumlu Ulu Çınarlar Yaşlı Yaşam ve Dayanışma Merkezimizde bir etkinliğimiz var idi. Hollanda'dan Inholland Üniversitesi'nin Sosyal Hizmet Bölümünün öğretim üyeleri ve hocaları ziyaretimize geldi. Bütün yaşlılarımızın Dünya Yaşlılar Günü'nü kutluyorum.